Ramazan yardımlarımız ve Ramazan kampanyamız bütün hızıyla devam ediyor. Ülke genelinde 81 ilimizde ve ilçelerimizde Kızılay'ımızın şubeleri aracılığıyla vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya devam ediyoruz. Bugün de aslında bir faaliyeti sizlere göstermek, o faaliyette bulunan değerli Tarım Kredi Birlik personellerini, genel müdürümüzü, çalışanlarımızı aslında bir tebrik etmek ve kolay gelsin dilemek için buradayız. Kızılay'ımızla Tarım Kredi Birlik arasında bir anlaşma var. Bu anlaşma çerçevesinde Tarım Kredi'nin üretmiş olduğu, ürettirmiş olduğu, tedarik etmiş olduğu gıda malzemeleri burada gıda kolilerine dönüşüyor ve bu gıda kolilerimiz de buradan biraz sonra yolcu edeceğimiz tırlarımızla ülke geneline yolculuğuna çıkıyor, ihtiyaç sahiplerine yolculuğuna çıkıyor. Yaklaşık bir 14 bin koli kadar tedariğimiz var bu pakette ve hem Ramazan'ın başından itibaren sevkiyatlarımız bu anlamda devam ediyor. Bugün de yaklaşık bir 5 tırlık sevkiyatımızı, 7 bin koli kadar sevkiyatımızı gerçekleştirmiş olacağız. Bunun içerisinde 12 farklı ürün bulunuyor. Bu yaklaşık 23 kilogramlık ürünler. Biz en azından vatandaşlarımızın ihtiyaç duymuş olduğu kuru, kuru gıda desteğini sağlamaya gayret ediyoruz. Biliyorsunuz bu yıl Kızılay ağırlıklı olarak yardımlarını nakit olarak ulaştırıyor ihtiyaç sahiplerine. Kızılay Kart aracılığıyla ulaştırıyor. Ama bunun yanında gıda kolisi olarak da yaklaşık 100 bin koli kadar şubelerimiz aracılığıyla da ihtiyaç sahiplerimize gıda destekleri vermeye bu anlamda devam ediyoruz. Ramazan'ın hemen öncesinde başlamış olduğumuz nakit temelli destekler aracılığıyla yaklaşık 220 bin aileye 550 liralık bir yardım, yaklaşık 110 milyon liralık bir yardım ulaştırmaya devam ediyoruz. Ailelerimize bunları ulaştırıyoruz. Yaklaşık 50 bin aileye alışveriş çekleri, indirim marketlerden yapabilecekleri alışverişler için çekler ulaştırıyoruz. Yaklaşık 25 milyon lira değerinde de böyle bir destek verdik. Bu gıda kolilerimizle beraber Kızılay'ımızın kavurma konserveleri de gıda kolileriyle beraber hanelerimize gidiyor. Her haneye ikişer koli olmak üzere yaklaşık 800'er gramlık iki koli olmak üzere Ramazan boyunca da ulaştırmaya devam ediyoruz. Onun dışında çocuklarımıza bayramlık Giysiler, büyüklere, ihtiyaç sahiplerine gene bayramlık giysiler, gene çocuklarımıza küçük çocuk kolileri, çocuk ikramlık malzemeleri Ramazan sevincini yaşamaları için onlara ulaştırmaya devam ediyoruz. Ülke genelindeki 31 aşevimiz ve seyyar 74 mobil mutfağımız da iftar sofralarını şenlendirmeye devam ediyor. Yaklaşık 3.8 milyon öğün Ramazan boyunca vatandaşlarımıza iftarlık gıda, sıcak yemek ulaştırıyoruz, ulaştırmış olacağız. Şubelerimiz aracılığıyla bunlar da devam ediyor iftar yemekleri. Onun dışında vatandaşlarımızın Ramazan boyunca sair ihtiyaçları da oluyor. Engelli, yaşlı vatandaşlarımızın, ülkemize sığınmış olan insanların artı yurt dışında özellikle savaş bölgelerinde kuraklık ve afet yaşamış olan 23 farklı dünyanın ülkesinde de Afganistan'dan Somali'sine, Suriye'sinden Senegal'ine, Irak'ına kadar, Ukrayna'sına kadar çok yaygın bir coğrafyada bu anlamda yardımlarımız devam etmekte. Bu yıl 8 milyonu aşkın insana ulaşmayı hedefliyoruz. Bu bağlamda 75 bin Kızılay gönüllüsü, 13 bin profesyonel çalışanımız sahada ve ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını bu anlamda tedarik etmek için çalışıyorlar. Bu yıl zekatlarımızda bir kategorik ayrım yaptık. Zekatlarımızı vatandaşlarımız dilediklerinde gıda desteği olarak verebiliyorlar. Dilediklerinde öğrencilere burs olarak verebiliyorlar. Dilediklerinde yetimlere destek olarak verebiliyorlar. Bu zekat kategorizasyonumuzla da zekatın farklı farklı alanlara ulaştırılması noktasında da desteklerimiz devam ediyor. Yine özellikle ticaretini yaparken veya üretimini yaparken çeşitli sıkıntılarla karşılaşmış olan ve zekat alma durumuna gelmiş olan insanlara da bir dayanışma çağrısı yaptık yakın zamanda. Özellikle tüccarları, sanayicileri, iş erbaplarını kendi vatandaşlarımıza, kendi iş erbaplarından sıkıntıya girmiş olanlarla dayanışmaya davet ettik. Tabii ki zekat doğrudan insana ve ihtiyaç sahibi olan insana verilir. 8 farklı verilebileceği alandan bir tanesi budur. Dolayısıyla bu dayanışma aracılığıyla da ihtiyaç sahibi olan insanlara zekatı ulaştırmayı ve onların bu ihtiyaçlarını gidererek tekrar zekat verebilen ve üretebilen bir noktaya gelmeyi de bu dayanışma aracılığıyla amaçlıyoruz. Fitrelerimiz, fidyelerimiz gene 1877 numaralı cep telefonu hattımızdan 40 lira olarak alınabiliyor bu destekler. 1877'ye fitre, fidye ya da iftar yazarak gönderilen bir SMS'le 40 liralık Diyanet İşleri Başkanlığımızın hesaplamış olduğu fitre miktarı 40 liralık bir bağışı ihtiyaç sahiplerine kolayca bağışçılarımız ulaştırmış olabiliyorlar. Gene 2868'e bağış yazarak gönderecekleri bir SMS'le 10'ar liralık bağışları da devam edebiliyorlar. Gene alışveriş merkezlerinde temassız Kızılay bağış noktalarında vatandaşlarımız görebilirler. Yenilikçi bağış noktalarımızla doğrudan kiosklardan yapacakları bağışları seçerek kredi kartlarıyla temassız bağışlarını da kendileri ulaştırabilirler. Pek çok e-ticaret platformunda Kızılay'ın bağış kanalları bulunuyor. Bu e-ticaret platformlarında bağışlanan gıda kolileri Kızılay aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine dağıtılabiliyor. Dolayısıyla bunlar aracılığıyla da ihtiyaç sahiplerine bağışçılarımız yardımlarını ulaştırabilirler. Bu yıl 2022 Kızılay için bir dayanışma yılıydı. Vatandaşlarımızla, ihtiyaç sahipleriyle hayırseverlerimizin daha fazla dayanışması yönünde bir çağrıda bulunduk. Şu anda Ramazan'ın bu ilk zamanlarında, ilk günlerinde bu dayanışmanın büyüklüğünü görebiliyoruz. Gerçekten vatandaşlarımız duyarlı bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ellerini uzatıyorlar. İftar sofraları kuruyorlar. Aşevlerimize bağışlarını yapıyorlar. Gıda kolilerine bağışlarını yapıyorlar. Zekatlarını, fidyelerini Kızılay aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyorlar. Bugün tekrar Tarım Kredi Birlik'le birlikte yapmış olduğumuz bu gıda kolileri sevkiyatı noktasında da ben tekrar Tarım Kredi Birliği çalışanlarına ve üst yöneticilerine bizle yapmış oldukları işbirlikleri için şükranlarımı arz ediyorum ve sözü Genel Müdürümüze takdim ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kadir Aydın, Tarım Kredi Birlik Anonim Şirketi'nin genel müdürüyüm. Burada Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından çiftçilerimizin ektiği, ürettiği alın terini piyasaya ezdirmeden, değerinde alarak kendi tesislerimizde üreterek tüm Türkiye'de tüketicilerimize yetiştirmek için paketleyerek buralardan sevk ediyoruz. Bu esnada sivil toplum kuruluşları başta Kızılay olmak üzere AFAD, bazı bakanlıklar, Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, siyasi partiler, belediyeler, onlara koliler hazırlamaktayız. Günlük kapasitemiz 25 bin koli. Yıllık bugüne kadar aşağı yukarı 1 milyon 500 bin adet koli hazırladık. Yıllık hedefimiz daha yüksek, 2,5 milyon civarında. Geçmişten bugüne kadar Çiftçinin alın terini ezdirmeden ama tüketiciyi de uygun fiyatla mal temin edebilmek için onların da piyasa şartlarına göre daha iyi, daha ucuz ve daha kaliteli mala ulaşabilmeleri için market sayılarımız da bildiğiniz gibi binin üzerine çıktı. Belki bu da Ramazan bereketi, bilemiyoruz. Bu sayı daha da artacak. Öteden beri sivil toplum kuruluşlarıyla Tarım Kredi Birlik olarak, kooperatifler olarak çalışıyorduk zaten. Bu çalışmamız artarak devam edecek. Şeye geçelim mi başkanım?
İçeriğinde ne var Sayın Genel Müdürüm? Biraz da onu bahsedebilirsiniz belki.
İçeriğinde son günlerin gündem maddesi yağımız var, makarnamız var, 2 kilo zeytin var, salçamız var, pirinç var, kırmızı mercimeğimiz var, fasulyemiz var, bulgur var, çay var ve un var. Yani bunlar bir ailenin temel ihtiyaçları olan tüm ürünler. Genelde 2,5 kilo civarında malzemelerimiz. Bunları sağlıklı, güvenilir ve kaliteli bir şekilde tüketiciye ulaştırabilmek için çalışıyoruz. Bu esnada koliler de hazırlanarak işte Kızılay vasıtasıyla veya diğer sivil toplum kuruluşlarıyla veya bizim kendi marketlerimiz aracılığıyla tüketiciye ulaştırmaktayız.